Herkese merhaba arkadaşlar. İyi sabahlar. Bugün kar yağışı.
Hadi ama hızlı yürü. Hızlı yürü.
Şunun manzaraya bakın. Aa, çok güzel.
Babacığım lütfen hızlı yürür müsün?
<laughs> Tamam. Video çekiyorum. Anacığım.
Efendim.
Video çekiyorum.
İyi yapıyor.
Aa, çok güzel kar yağıyor değil mi?
Evet.
<laughs> Şunun güzelliğe bakın. Çok güzeller. <laughs> Yüzümüzü geliyor. Au, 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 au.
Hadi. Hızlıca anneciğim, hızlıca. Mükemmel arkadaşlar.
Çok güzeller. Anneme yetişmem lazım. Biliyorsunuz e, neler eh, gözüm geliyor, geliyor kar yüzüme. Neler koşuyorum çünkü e, soğuklamam gerekiyordu benim. <sighs> Yavaş yavaş kalıyorum. Bacağım dondu. Bacağım dondu. Uuu. Koş koş koş. Ay gözüm. Gözüm kar yedi.
Hadi anneciğim tamam dedim ama yeter bu kadar.
İki köpek yeterli olmayı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olun.